Selam, benim adım Üston. Üslü ifade yaratığıyım. Bu dersi dinleyin, çözün ve çözdüm diye yorum yazın. Ben de sizi diğer ders 183 kardeşimden birincisiyle tanıştırayım. Haydi defter başına. Merhaba çocuklar, üslü ifadelerle ilgili taşlarımızla konu anlatımımızı izlediniz. Şimdi bu konu anlatımının üzerine bir de test çözelim istiyorum. Test çözerek konumuzu pekiştirelim. Üslü ifadeler birinci testin birinci sorusu 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpımının üslü ifade olarak yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Biz üslü ifade olarak yan yana çoklu çarpımları nasıl yazıyorduk? Neyi yan yana yazıp çarpmışız? 4'ü. Peki 4'ü kaç defa yan yana yazıp çarpmışız? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5'i de üs olarak sayının üstüne yazıyoruz. Demek ki doğru seçeneğimiz B'ymiş. İkinci sorumuza geldiğimizde 3 üzeri 2 ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. 3 tıpkı birinci soruda olduğu gibi yan yana yazılan sayıyı, yukarıdaki 2 ise 3'ün kaç defa yan yana yazılıp çarpılacağını gösteriyor. 2 defa yan yana yazılıp çarpılacakmış. Demek ki doğru cevabımız C olacakmış. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. 5 üzeri 4 ifadesinde 5'e taban, 4'e üs veya kuvvet denir. Evet doğru, bir önceki konu anlatım videomuzda bundan söz ettik. B. Her doğal sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Evet, her doğal sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Şurada hatta bunu örneklendirecek olursam 5 üzeri 1 dedim. Bir defa 5'i yazdık. 5'e eşit.
3 üzeri 1 diyelim. Yine 3'ü bir defa yazdık. 3 gördüğünüz gibi doğal sayıların birinci kuvvetleri kendisine eşit. C, 1'in doğal sayı kuvvetleri 1'e eşittir. Bu da doğru. 1'in her kuvveti, üstüne yazdığımız her kuvvet yine sonucu neye eşit yapacaktır? 1'e. Niçin? Çünkü 6 tane 1'i yan yana yazıp çarptığınızı düşünün. 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. Yani kaç tane 1'i yan yana yazıp çarparsanız çarpın sonuç daima 1 olacaktır. Onun için 1'in doğal sayı kuvvetleri 1'e eşittir. D'ye bakalım. Üssü 1 olan doğal sayının değeri 1'e eşittir. Acaba doğru mu? Mesela doğal sayının dediğine göre herhangi bir doğal sayı olabilir. Biz 5'i alalım. Bunun üssü 1 ise bu doğal sayının, bu sayının değeri 1'e eşittir demiş. 5'in birinci kuvveti kesinlikle 1'e <coughs> eşit değildir. Şurada söylemiştik, kendisine eşittir. Onun için yanlış olan seçeneğimiz D olacak demektir. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki üslü ifadelerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır demiş. Hemen kontrol edelim. 2 üzeri 8 ne demek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 2'nin yan yana yazılıp çarpımı. 2 kere 2, 4. 4 kere 2, 8. 8 kere 2, 16. 16'yı 2 ile çarptık, 32. 32'yi 2 ile çarptık, 64. 64'ü 2 ile çarptık, 128. 128'i 2 ile çarptık, 256. Demek ki A 256'ya eşitmiş. Peki B'ye bakalım, 4 üzeri 4. Yani 1, 2, 3, 4 tane 4'ün çarpımı. 4 kere 4, 16. 16 ile 4'ü çarptık, 64. 64'ü 4 ile çarptık, 256. Demek ki B seçeneğinde de cevap 256. 8 üzeri 3. Yani 3 tane 8'i yan yana yazıp çarp diyor. 8 kere 8 64. 64 ile 8'i çarparsak, hatta isterseniz şurada beraber çarpalım. 4 kere 8 32. Elde var 3.
6 kere 8 48. 3 daha 51. Ne oldu? 512. Dikkat ederseniz 256, 256, 16'nın ikinci kuvveti de 16 çarpı 16'dan 256 gelecek. Farklı olan seçenek sadece neymiş? C'ymiş diyeceğiz. Geldik 5. sorumuza. 5. sorumuzda 2'nin birinci kuvveti 2. Her doğal sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Artı 2'nin ikinci kuvveti yani 2 çarpı 2 artı sonra da 2 üssü 3 yani 3 tane 2'nin çarpımı. Bakalım burası 2 artı biliyorsunuz ki çarpmada işlem önceliği var. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Bunları topladığımız zaman 8 ile 2'yi topladık, 10, 4'ü ekledik 14. Demek ki cevabımız 14 olacakmış. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır demiş. 2 üzeri 4. 4 tane 2'nin yan yana yazılıp çarpımı yani 16. 2 üzeri 3, 3 tane 2'nin yan yana yazılıp çarpımı 8. 16 büyüktür 8'den demiş. O zaman bu ifade doğru. Tabi tabanlar aynı olduğunda biz bu şekilde işlem yapmadan da bu karşılaştırmayı yapabiliriz. Eğer tabanlar aynı doğal sayıysa üssü büyük olan büyüktür. 4 3'ten büyük olduğuna göre bu işlem zaten doğru. Aynı şeye B seçeneğinde de rastlıyoruz. Tabanlar aynı 4. Üssü büyük olan büyüktür. 3 2'den büyük olduğuna göre 4 üzeri 3 de 4 üzeri 2'den büyük. O zaman B seçeneği de doğru. Fakat tabanlar birbirinden farklıysa o zaman işler değişir. 5'in ikinci kuvveti 5 çarpı 5'ten 25'e. 2'nin 5. kuvveti 5 tane 2'yi yan yana yazıp çarptığımızda 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32 oluyor. Bu durumda 25 büyüktür 32 demiş oluyor bu seçenek ki böyle bir sıralama söz konusu olmadığı için yanlış seçeneği bulmuş olduk. Yine de D'ye bakalım. 3'ün 3. kuvveti 3 tane 3'ü çarptık. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27. 4 üzeri 2, 2 tane 4'ü yazıp çarptık. 4 kere 4 16. 27 büyüktür 16'dan demiş oluyor D seçeneğinde. Bu da doğrudur. Aradığımız seçenek C olacak demektir. Evet, 7. sorudan devam ediyoruz. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Hemen kontrol edelim. 2 üzeri 3 eşittir 3 üzeri 2'ye. 2 üzeri 3, 3 tane 2'nin yan yana yazılıp çarpılması. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 2 üzeri 3 8'miş. 3 üzeri 2, 2 tane 3'ün yan yana yazılıp çarpılması. 3 kere 3 9. Peki 8 9'a eşit midir? Değildir. O zaman demek ki 1 yanlış. 10 üzeri 5'in değeri 6 basamaklı bir doğal sayıdır demiş. 10 üzeri 5 demek 5 tane 10'u yan yana yazıp çarpmak demektir. Bu da 1'in yanına 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 eklemek demektir ki gerçekten de bu sayı 6 basamaklı bir doğal sayıdır. Demek ki ikinci ifade doğru. Geldik 2 üzeri 2 artı 2 üzeri 2 4 üzeri 2'ye eşittir demiş. 2 üzeri 2, 2 tane 2'yi çarp. 2 kere 2 4 artı 4 eşit midir acaba 4 üzeri 2'ye? 2 tane 4'ü çarp. 4 kere 4 16. Tabii ki de böyle bir eşitlik söz konusu değil. Dolayısıyla yalnız 2 doğrudur diyoruz. Geldik 8. sorumuza. 10 milyon sayısı. 10 milyon dediğimiz zaman onun yanına ne yapmamız lazım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 0 yazmamız lazım. Dolayısıyla onun kuvveti olarak yazacak olursak bu ifadeyi 10 üzeri kaç tane sayı var birin yanında? 0 var pardon, birin yanında 7 tane 0 var, öyle değil mi? O zaman 10 üzeri 7 benim aradığım cevap demektir. Birin yanında kaç tane 0 varsa onun üzerine üs olarak onu yazıyoruz. Unutmayın bunu. Geldik 9. sorumuza. 3 üzeri 4 eksi 2 üzeri 4 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada hemen 3 üzeri 4'ü hesaplayalım. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. 4 tane 3'ün çarpımı. 3 kere 3 9. 3 kere 9 27. 3 kere 27 81.
2 üzeri 4'ü hesaplayalım. 4 tane 2'nin çarpımı. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 2 kere 8 16. Demek ki bizim ne yapmamız lazımmış? 81'den 16'yı çıkarmamız lazımmış. 11'den 6 çıktı 5. 7'den 1 çıktı 6. Demek ki aramış olduğumuz cevap A'ymış. Gelelim 10. sorumuza. 10 basamaklı en küçük doğal sayı aşağıdakilerden hangisine eşittir? 10 basamaklı ise bir doğal sayı ve en küçük ise o zaman ilk basamağını 1, diğerlerini 0 alacağım. 10 basamaklı olduğu için 1'in yanına basamaklardan biri 1, 9 tane 0 eklemem gerekiyor demektir. 9, 10 basamaklı olsun diye. Bu ifade 10 basamaklı. Peki bunu 10'un kuvveti olarak yazacak olursak 10 üzeri ne demiştim? 1'in yanında kaç tane 0 varsa onun üstüne üs olarak 10'u yazarız. 10 üzeri 9 aradığım cevap demektir. 11. soruya geldik. 0'ın 3. kuvveti. 3 tane 0'ı yan yana yazıp çarparsak sonuç yine ne olacak demektir? 0. 1 üzeri 2. 2 tane 1'i yan yana yazıp çarptım. 1 kere 1, 1 artı 2 üzeri 3. 3 tane 2'yi yan yana yazıp çarpıyorum. 2 kere 2, 4. 4 kere 2, 8. 3 üzeri 1 her doğal sayının birinci kuvveti kendisine eşitti. Onun için 3'e eşit oldu. Bunların toplamlarını sormuş bize. 8, 1 daha 9, 9, 3 daha 12. Aradığımız cevap Adana demektir. A seçeneği. Geldik son sorumuza. 12 tane 4'ün çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Neyi çarpıyoruz? 4'ü. Kaç tane 4'ü çarpıyoruz? 12 tane. Çarpılanı aşağı, kaç kere çarpıldığını yukarı yazdık. Demek ki hangisine eşitmiş? C seçeneğindeki 4 üzeri 12'ye eşitmiş. Umarım bu test sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki testte ve konu anlatımlarımızda buluşmak üzere. Hepinize sevgiler.